Oradan alalım, maalesef oradan alalım. Diğer ucunu kullan. Bu proje fikri diyabet yaralarının iyileşmesinde yaşanan zorluklardan çıktı. Bu yaralar hem çok geç kapanıyor hem de sık sık enfeksiyon gelişiyor. Enfeksiyonun yanında bir de antibiyotik direnci başlayınca yaraların iyileşmesi zorlaşıyor. Biz de hem enfeksiyon etkenlerini engelleyebilen hem de dokunun hızlı iyileşmesini destekleyen yeni bir yara örtüsü geliştirebilir miyiz diye düşündük. Bu borun doku yenilenmesindeki destekleyici etkisi ve gümüş nanopartiküllerinin bakterilere karşı güçlü etkisiyle birleştirdik. Ayrıca limon kabuğu gibi atık malzemelerden nanopartiküller üretip bunun çevre dostu bir şekilde yapmayı hedefledik. Yani fikrimiz hem tıbbi bir ihtiyaca çözüm bulma hem de sürdürülebilir bir yöntem geliştirme isteğinden ortaya çıktı. Yalnızca enfeksiyon kontrolü değil, aynı zamanda inflamasyonun engellenmesi, oksidatif stresin azaltılması ve dokuların yenilenmesinin desteklenmesi mümkün olacaktır. Geliştirdiğimiz yara örtüsü enfeksiyon riskini azaltıyor, yaranın daha hızlı kapanmasını sağlıyor ve aynı zamanda cildin doğal dengesini bozmadan etki gösteriyor. Böylece hem tedavi süreci kısalıyor hem de hastaların yaşam kalitesi artıyor. Ayrıca antibiyotiklere duyulan ihtiyaç azaltılarak direnç sorununa karşı da önemli bir katkı sağlıyor. Yani bu ürün diyabet hastalarının karşılaştığı kronik yara sorununa daha güvenli, etkili ve sürdürülebilir çözüm sunacak. Türkiye dünyanın en zengin bor yataklarına sahip ülkelerden biri. Biz de bu doğal zenginliklerimizi sağlık alanında yenilikçi bir ürüne dönüştürmek istiyoruz. Boru kullanarak geliştirdiğimiz yara örtüleri hem daha etkili iyileşme sağlayacak hem de tamamen yerli kaynaklardan üretilmiş olacak. Böylece dışa bağımlılığı azaltılıyor. Ülkemizin doğal kaynaklarını en verimli şekilde değerlendiriyoruz. TÜSEB'in de vizyonuyla uyumlu olarak sağlık alanlarında yerli ve milli üretim kapasitesini artırmayı hedefliyoruz.